Sayın konuklar, değerli meslektaşlarım ve kıymetli katılımcılar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mimar Göksu Aslan Şahin. Bursa Mimarlar Odası Bilişim ve Eğitim Komitesi'nin bir üyesiyim. Komite olarak düzenlem-, düzenlemiş olduğumuz Görselleştirmede Yapay Zekanın Yeri ve Geleceği başlıklı bu etkinlikte sizlerle bir araya gelmekten büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Öncelikle böylesine güncel ve çok katmanlı bir konuyu ele alma fırsatını bize sunan Bursa Mimarlar Odası Yönetim Kurulu'na en içten teşekkürlerimi sunmak isterim. Aynı şekilde Bilişim ve Eğitim Komitesi olarak bu etkinliğin planlanma ve hayata geçirilme sürecinde özveriyle çalışan tüm ekip arkadaşlarıma ve katkı sunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada bir araya gelmemize vesile olan konu aslında sadece mimarlık alanını değil, yaratıcı üretimin neredeyse tüm alanlarını dönüştürmeye başlayan bir başlıktır. Yapay zekanın özellikle görselleştirme süreçlerindeki yeri ve bu alandaki geleceği. Bu dönüşümü doğru okumak, eleştirel bir gözle değerlendirmek ve mesleğimiz açısından nasıl bir vizyon gerçekleştirmemiz gerektiğini tartışmak oldukça kıymetli. Peki neden bu konu? Çünkü teknolojinin hızla gelişen bu noktasında yapay zeka ve görselleştirme arasında ilişki her geçen gün daha fazla önem kazanıyor. Özellikle mimarlık gibi görsel ve yaratıcı bir disiplinin bu yeni teknolojilerle nasıl şekilleneceği sadece bugünü değil, geleceği de etkileyecek. Bu bağlamda görselleştirme sürecinde yapay zekanın yeri ve potansiyelinin daha derinlemesine incelemek hem mesleki pratiğimizin evrimini anlamamıza yardımcı olacak hem de yarının mimarlarının nasıl bir altyapı ile çalışacağını şekillendirecek. Yani bu başlık sadece bir teknoloji tartışması değil, aynı zamanda mesleğimizin geleceği hakkında bir öngörü sunmaktadır. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan hepimizin heyecanla beklediği konuğumuza geçmek istiyorum. Bugün bizlerle birlikte olan ve alanında uzmanlığıyla tanınan değerli konuğumuz Sayın Gökçe Gün'ü sizlere takdim etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisi yapay zeka teknolojilerinin mimarlık ve tasarım alanındaki uygulamalarına dair hem kurumsal hem pratik bir perspektif sunacak. Sayın Gökçe Gün'e bizlerle olduğu için şimdiden teşekkür ediyor. Sözü kendisine bırakıyorum. Buyurunuz Gökçe Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökçe Gün. Ee, kısaca kendimi biraz anlatayım, sonra konumuza girelim. Ee, aslında ben makine mühendisiyim gördüğünüz gibi. Ee, mimarlık e, alanında, yani mimari teknik anlamda e, çok büyük bir tecrübem yok. Ama görselleştirme anlamında on altı yıldır hem mimari alanda hem de e, reklam alanında birazdan yaptığımız işleri göstereceğim size. on altı yıldır görselleştirme yapıyorum. Yani bu görselleştirme alanında en azından bir biraz e, dirsek çürüttük diyebilirim. E, bir yaptığımız şeyleri şöyle hızlıca açıp E, burada gördüğünüz e, fotoğraflar, insanlar dışındaki yani bütün fotoğraflar C G ve hani bu tip aslında işler yapıyoruz ve gördüğünüz markalarla çalışıyoruz yıllardır. E, mimari tabii görselleştirmeler de dediğim gibi e, birçok yapıyoruz. Mesela yeni bu A I dünyasına ayak uydurmak için enteresan yeni işlere girdik. Onları da göstereceğim. Bunlar A I şablonları dediğimiz e, işler. Neyse. E, aslında maceram bu e, yirmi iki yaşında e, üç D S Max'le tanışmamla başladı. E, Yıldız Teknik mezunuyum bu arada. Yıldız'da önce işte biraz AutoCAD'im iyiydi. üç D modellemem falan çizimlerim iyiydi. Dolayısıyla derslerde hocaya yardım ederek klasik başladı her şey. Sonra Bilgi Adam'da belki duymuşsunuzdur. Bilgi Adam İstanbul'da çok büyük böyle bir o zaman eğitim yeriydi. Şimdi biraz daha eskisine göre şey azaldı. Şunu bir değiştireyim en azından dikkatimizi dağıtmasın. Neyse, Bilgi Adam'da yine AutoCAD dersleri vererek başlamıştım. Sonra işte Max öğrendim. Bir şekilde denk geldi, karşıma çıktı ve Max'le başladım. Zaten çocukluğumdan beri üç boyutlu işte animasyonlar yapmak. E, merhaba. Geliyor musunuz?
Evet, geliyor.
E, üç boyutlu animasyonlar yapmak ve oyun yapmak özellikle çocukluğumdan beri hayalimdi. Yani aslında makine mühendisliği okudum ama bir iki yıl ya da böyle üç dört yıl diyeyim C N C tezgahlar ürettim. Orada da tasarım yapıyordum bu arada. Orada üç boyutlu modelleme çizim yapıyordum. SolidWorks diye programlar vardır, belki duymuşsunuzdur. Ee, işte Fusion üç yüz altmış var şimdi daha modern hali. Ee, Inventor var yine AutoCAD e, muadili SolidWorks'ün. Onlarla makine çiziyordum aslında. Yine benim bütün olayım hep böyle, yani o eskiden beri şeyim onaydı. Ee, hem ilgim hem de yeteneğim onaydı. Ama dediğim gibi içten içe o fabrika ortamları bir hoşuma gitmiyordu. Yani bir yapamıyordum. üç dört sene C N C ürettikten sonra, C N C tezgahı ürettikten sonra dedim ben animasyon yapacağım. Ee, tabii ki hayaller ve gerçekler şeklinde böyle bir iki yıl e, onlarla debelendim. Animasyon yapmak tek başına çok zor bir iş gerçekten. E, ve mimari görselleştirme sektörüne düştüm bir şekilde. E, sonuçta teknik bir alandan mezun olduğum için mimarlarla anlaşmam da daha kolaydı. Yani öyle e, ressam gibi değildim sonuçta. Anlattıkları şeyleri anlayabiliyordum. Dolayısıyla orta bir yolda buluşabiliyorduk. Yani bir beş on yıl öyle e, geçti. Sonra reklam sektörüne girdim. Demin size gösterdiğim e, firmayı kurduk, Mat Studio. E, yani Türkiye'de e, hakikaten alanımızda iki tane e, Oldie diye bir firma vardı. Bir de biz vardık ve hani işte Ford'u, Renault'su, e, Algida'sı, yani dünyada da gerçekten çalışması çok zor markalarla çalıştık ve hep render alıyorduk. Yani işimiz render almaktı, öyle söyleyeyim. Post production da yapıyorduk. Bir fotoğrafçı ortağım vardı. O da fotoğrafları çekiyordu. İşte e, onları birleştiriyorduk Photoshop'ta aslında. Genel olarak yaptığımız iş buydu. Neden hani bu kadar detaylı anlattınız diyeceksiniz. Çünkü hani işin A I kısmına geldiğimizde kafamız neye tosladı onu anlatmak istiyorum aslında. Tabii e, bunların her biri ayrı uzmanlıklar gerektiren işte ayrı kişileri çalıştırdığımız işlerdi. Retoucher'ımız vardı, fotoğrafçımız vardı, üç D'cimiz vardı, benim bir departmanım vardı, altında üç dört tane üç D'ci çalışıyordu e, falan filan derken bundan yaklaşık üç yıl önce, iki üç yıl önce e, A I iyice artık, yani Midjourney zaten aslında bir beş yıl falan oldu. Hani e, bayağıdır hayatımızda ama Midjourney böyle biraz underground'u ve böyle çok kontrol yoktu o zaman hatırlarsanız. Bilmiyorum, şimdi biraz zaten demo da yapacağız beraber. İlk hani e, aşamaları bu A I ile görselleştirmenin prompt giriyordunuz. Yani cümle giriyordunuz ve e, imaj veriyordu size ama hani atıyorum mesela bir e, yakın zamanda bir örnek e, karşıma çıktı. Atıyorum Kızılay e, sodalarının reklamını yapacağız. Reklam filmini yapacağız. E, hem filmini hem işte afişini. E, oradaki art director bize bir A I ile ürettiği bir imajı attı. İşte kontrol edemediğinden şikayet ediyordu. Yani işte dere böyle akıyor ama böyle aksın istiyorum falan gibi e, sorunlar vardı. Neyse o zamanlar daha böyle biz ne olduğunu anlamadık aslında. E, sonra yavaş yavaş art director'lar bu işleri biraz daha böyle çözmeye başladı ve kontrol mekanizmaları çıktı. Bilmiyorum kaç kişi gerçekten burada kurcaladı bunları ama artık A I'yi çok daha kontrollü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim size bugün göstermek istediğim aslında konu tamamen bunun üzerine. Yani o kontrolü nasıl biraz daha ele alırız A I kullanırken. Ben de tabii hemen merak ettim ve ilgimi çekti ve hemen kurcalamaya başladım. Keşfettiğim şeyleri göstereceğim yani size. Ee, ama yavaş yavaş dediğim gibi bu kontrol mekanizmaları bir şekilde ortaya çıktı. Mesela atıyorum Edge Detection dediğimiz bir metot var. İşte çizdiğiniz bir sketch'teki kenarları algılayarak e, ondan size atıyorum yüzeylerini doldurarak bir render alıyor gibi düşünebilirsiniz aslında. Veya normal detection dediğimiz veya normal control dediğimiz bir şey var. Yüzeylerin normallerini alarak verebiliyorsunuz. Derinlik kontrolü var. Verdiğiniz imajdaki hani derinliği kontrol edip yani A I'ya söyleyebiliyorsunuz. Bakın işte burası atıyorum şu derinlikte olacak. Atıyorum yarı derinlikte bir masa olacak atıyorum. Tarzı şeyleri söyleyebilir oldunuz. Dediğim gibi demoda yapacağım size. Ve bunlar gelmeye başladıktan sonra biz şunu fark ettik. Mantıklı da aldığımız işlerin sayısı gerçekten azalmaya başladı. Çünkü şöyle bir şey olmaya başladı. Art director'lar hakikaten kendileri imaj üretebiliyor artık. Yani bizim yaptığımız o son kalite imajı üretebiliyorlar. Orada bir ufak bir nüans vereyim. Bizim yaptığımız tam iş şuydu aslında orada. E, art director'lar bize Photoshop'ta yalan yanlış üst üste konmuş bir imaj veriyordu. Biz onu alıp e, çiziyorduk. Gerçekten e, yani mükemmel bir hale getiriyorduk. İşte atıyorum oradaki cast'ın kim olacaksa onun fotoğrafını çekiyorduk. Veya burada bir ağaç olacak diyordu. Onu gerçekçi bir ağaç olarak çiziyorduk. Gölgesini o ortama uyduruyorduk atıyorum gibi. E, birazdan e, mesela bu anlattıklarımı hatırlayın. Birazdan size bununla ilgili ufacık bir demo göstereceğim. Bizim bir hafta verdiğimiz işi burada birazdan otuz saniyede falan yapacağız mesela beraber. Yani bu birleştirme özellikle compositing olayı çok enteresan. E, Krea A I diye bir Krea A I diye bir e, A I programı var işte, artık bunlara ne deniyor bilmiyorum. Ka- firma var diyeyim. E, onların yaptığı bir, e, geliştirdiği bir real time özelliğiyle çok enteresan şeyler yapabiliyorsunuz. Beraber dediğim gibi bakacağız. E, velhasıl hani hikayem e, sona doğru gelirken şimdi tabii son zamanlarda daha e, yapay zeka ile ben de biraz daha görselleştirme yapmaya başladım. E, Türkiye'de dediğim gibi biraz daha e, art director'lar bu işleri ele aldıktan sonra şunu fark ettik. Avrupa'da aslında enteresan bir pazar oluşmaya başladı. Çünkü E, hem oradaki biraz daha genç nüfusun azlığı, biraz daha böyle farklı işlere insanların ya da mesela bizim gibi herkes mesela mimarlık okumuyor veya herkes böyle mühendislik okumuyor orada. Biraz daha gençler farklı şeylere merak saldığı için bizim gibi ülkelere çok e, geliyorlar. E, görselleştirme için özellikle. Ve şimdi mesela Londra'da bir firmayla çalışmaya başladık. Yine hani yavaş yavaş tekrar geri kazanıyoruz yani o momentumu. Çünkü şey şoku çok büyük bir şok. Bizden yaşı çok büyük olan mimarlar, burada herkes genciz, hep, hepimiz genciz tabii de e, hatırlayacaktır. Elle çizmeden üç D Max'e geçtiğiniz zamanı hatırlayın ya da geçildiği zamanı hatırlayın diyeyim. E, tabii ki kimse adapte olamıyor, ayak uyduramıyor değil mi o zaman? Çünkü hani ya bu nasıl bir şey, bu bir hile gözüyle bakıyor insan. Aynı şeyi eminim hepimiz ya da çoğumuz şu an yaşıyoruz. A I bir hile. Yani aslında baktığınız zaman şöyle bir etik tarafı var. Onu soru cevapta daha detaylı konuşuruz. Ben sizin fikirlerinizi de merak ediyorum bu konuda. E, hakikaten etik bir sorgulanacak bir tarafı var. Çünkü internetteki imajları araştırarak sonuçta bir şey çıkarıyor ortaya. Dolayısıyla o imajlar bizim imajlarımız. Yani benim ürettiğim imajı bana geri satıyor bir şekilde. E, o konuda benim de kafam karışık. Yani net bir cevabım yok size. Sizin de ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Soru cevap kısmında bunu soracağım size. E, ama yine de şunu kesinlikle ve kesinlikle düşünmeliyiz bence. Nasıl ki el çiziminden üç D Max'e render'a bir geçiş oldu. Bu arada benzer bir geçiş C P U rendering'den G P U rendering'e de olmuştu. Bilmiyorum, onu biraz daha siz yaşamışsınızdır mesela. Ben de Corona render kullanıyordum. Atıyorum işte Redshift çıktı. Yani o da böyle bir hile gibiydi. Çünkü atıyorum e, aslında G P U render tam C P U gibi çalışmıyor. Yani gerçek ışık hesaplamıyor aslında. Böyle biraz kısa yollarla, hilelerle hesaplıyor. Dolayısıyla bize yine hile gibi geliyordu ama bir şekilde geçmek zorunda kaldık. O yüzden aynı fikirle bence en azından kafanızın bir yerinde bu işi öğrenmeye kendinizi programlamanızı tavsiye ederim. Hile gibi de bulsanız, etik bulmasanız da dünya bu tarafa gidiyor. Özellikle mesela şimdi işte Amerika'da Trump'ın seçilmesiyle neden <laughs> bu e, politik konuya daldım diyeceksiniz. Elon Musk'ın e, siyasete girmesiyle ve OpenAI'ın e, bu tip başkanları finanse etmesiyle şu an mesela e, OpenAI'nin başındaki Sam Altman şey kanunu geçirmeye çalışıyor. Yani boş verin bütün e, internetteki imajlara ulaşabilelim, bu yasal olsun. Yani böyle bir kanun geçirmeye çalışıyor. Mesela bunu Amerika geçirirse bütün dünya geçirecek ve belki o etik tarafını düşünmeyeceğiz bile. Yani bir anda çat diye geçeceğiz o tarafa. Yani bence bu olayı hala henüz herkes tam olarak anlayamadı. O yüzden hani bir etik dilemma var burada. Kimsenin ortak anlaşamadığı bir durum var. Yani hakikaten bu bir hile mi yoksa bir nevi bir search mekanizması mı aslında? Mesela L L M tool'ları hepiniz kullanıyorsunuzdur eminim. Çünkü ben bir sürü hala ders veriyorum. Ee, bu arada yirmi iki yaşımdan beri ders de veriyorum. Yani aktif olarak ondan hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü en iyi öğrenmenin öğretme olduğunu, e, hep yani yaşadım bunu hayatım boyunca kemiklerime kadar hissediyorum. Ee, yakın kampüsten bahsetmedim mesela, işte bundan on iki yıl önce bir tane YouTube kanalı kurduk. Oradan hani bir sürü ders anlattım ve o kadar çok güzel insanlarla tanıştım ki, e, sizi de kastederek söylüyorum. E, dolayısıyla hani hep, e, bana bir şeyler geri kattı. E, neyse şuraya geleceğim. Gençlerle hep beraber olduğum için, e, E, şeyi görüyorum. E, yani bu e, yeni bir çağa, yani yeni bir anlayışa geçiş yaptığımızı görüyorum. Şunu da diyecektim. L L M tool'lar, yani bu işte OpenAI gibi tool'lar aslında bir, bir sürü insan Google gibi kullanıyor şu an, onu fark ettim. Ben mesela dersteyim, e, oyun e, yazılımı üzerine şu an eğitim veriyorum bir yandan. Dersteyim, bir yerde takıldım. Olur yani, her öğretmenin başına gelir. Bir şeyi çözemedim o an orada. Özellikle yazılımda çok böyle şey olmaz, keskin olmanız lazım. Yani e, bazen şey kaçıyor. Çocuğun biri dedi hocam şunu şunu yazın dedi. Yazdım, nereden biliyorsun dedim. İşte OpenAI'ye sordum, ChatGPT'ye sordum dedi. Yani artık aslında şunu düşünmeye başladım. Aslında ChatGPT ne yapıyor düşündüğünüz zaman? İnternetteki datayı araştırıp onu size süzüyor ve en doğru düşündüğü olduğu cevap veriyor. Google ne yapıyordu? Aslında düşündüğünüz zaman aynı şeyi yapıyordu. Google'a yazdığınız, search bar'a yazdığınız şeyi internette süzüyordu ve size en doğru olduğunu düşündüğünüz cevabı ortaya koyuyordu. Dolayısıyla bir yandan düşündüğünüz zaman e, promptla imaj üretme de aslında interneti süzüp en doğru düşündüğünüze en doğru yakın şeyi size veren bir şey. Yani bu anlamda baktığımda etik olarak mesela çok oturuyor biraz daha kafama. Ama dediğim gibi ilk anlattığım şey de tabii ki kontra argüman. Bunu dediğim gibi daha detaylı konuşacağız. Ee, neyse biraz böyle gelişimini hani beraber yaşayalım istiyorum bu e, şeyin. E, işte A I ile imaj üretme olayının. Tabii ilk aklımıza gelen ve ilk e, bildiğimiz şey prompt to A I. E, bunu şöyle koyuyorum. Şeyi de göstermek istiyorum bir yandan da, gerçekten de göstermek istiyorum. Ee, yani bir şey fikir demosu yapalım istiyorum. Yani diyelim ki biz bir tane villa görseli üretmek istiyoruz. İstediğimiz bu. Ee, çok güzel bir görsel olsun istiyoruz. Ee, gün ışığı, e, e, güneşin battığı bir anda işte çekilmiş bir fotoğraf olsun istiyoruz. Buraya yazalım bunu. Diyorum ki stunning villa image sunset e, gorgeous lighting, neyse artık. Hep böyle bol bol güzel kelimelerle doldurunca iyi bir şeyler çıkıyor sanırım. Yani benden e, denediğimden tabii geyik yapıyorum bir yandan. E, mesela white walls diyelim. Hadi bir kontrol et, yani kontrol etmeye de çalışalım. Beyaz duvarlı e, bir gün batımı villa. Tamam, çok güzel imajlar tabii ki. Yani bunu e, renderlamaya çalışsak e, demin dediğim gibi hani bir haftalık işi aslında on saniyede yapıyor. Ama müşteri bizden bunu istemiyor muhtemelen, değil mi? Müşterinin aklında bir şey var çünkü aslında. Yani bize gelen müşteri veya müşteri sizsiniz burada. İki seçenek var. Siz de bir mimar olarak kendi tasarımınızı görselleştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Benim düşündüğümde aklımda hayal ettiğimden çok alakasız şeyler çıktı. Diyelim ki. Ee, Bu aşamada bu ne işimize yarayabilir o zaman? Yani bir fikir yine e, şeyi yapalım, antrenmanı yapalım. Bu aşamada bu ne işimize yarayabilir? Konsept bulmamıza yarayabilir, değil mi? Yine aslında tamamen yüz, e, tamamen e, kullanışsız bir şey değil aslında. Yani hmm, aslında fena fikir değilmiş diyebilirim. Mesela bu aklıma hiç bu arklar gelmemişti. Tasarıma bunu da ekleyeyim. Belki atıyorum, bilmiyorum, konsept olarak kullanabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, e, aklımda bir şey varsa buna yaklaşamadı bile. İkinci bir kontrol şeyi düşünüyorum, deniyorum. Mesela white walls yerine brick walls yapayım. Tamam, bakın aslında şey Krea bu arada tabii bayağı gelişti hani şey anlamında. Eskiden bunları bile böyle söylüyordunuz, saçma sapan şeyler çıkıyordu. Ee, bu Krea'yı beğeniyorum bu arada. Yani e, ücretli üye olduğum tek şey bu. Şu an ücretli account'umdan bağlı değilim ama e, yani kendi şeyimde kullanıyorum. Hatta yakın kampüste de bir iki tutorial çektim bunun üstüne. E, seviyorum yani o anlamda. Hani insanlara yaymak istiyorum, o yüzden söyledim. Neyse es- yine eskiye göre güzel bir şey yaptı. Ne yaptı işte, tamam duvarları tuğla yaptı ama hala benim aklımdakine yaklaştı mı yaklaşmadı mı bilmiyorum. Aklımdaki böyle bir şey değildi. Şimdi e, biraz önce dediğim konuya geri gelelim o zaman. Şimdi prompt to image enteresan bir şey, güzel bir şey. Midjourney'de çıkan bir şey. İşte hatta burada bir sürü prompt şeyleri çıktı. İşte gorgeous sunset, işte great lighting falan yazdım. O sayede biraz daha güzel bir şeyler de çıktı. Yani bazı alışkanlıkları geçiyorsunuz. Negatif promptlar da yazabiliyorsunuz. Mesela atıyorum bu imajda bir baca olmasın sallıyorum veya bir bahçe, havuz olmasın mesela sallıyorum gibi şeyler de yazabiliyorsunuz. Bu tip kontrolleriniz var ama asla sizin aklınızdaki o çizdiğiniz kafanızdaki şeye yaklaşamıyor.